Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum. Özel hoca mı? Evet, seneye sınavım var. Haftada 2 gün gelip sana matematik anlatacak. 22 10'a. Şekli çizdin mi Aykut?
Çizdim hocam.
Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Alalım hocam.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Nasıl?
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın. Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme indirsen. Dikme. Tamam, indireyim hocam. Ha, gerisi basit zaten. Formülü uygularsın. Ben balkonda bir sigara içip geleyim.
Evet. Teyzeciğim sonuçlar normal. Bir şeyin yok. Gayet iyisin.
Ha ama oğlum ağrım geçmedi benim.
Vallahi teyzeciğim değerlerin normal gözüküyor. Senin tansiyonun falan yükselmiş.
Tansiyon değil bu oğlum, başka bir şey var.
Allah Allah. İyisin diyorum teyze. Hastalık mı bulayım sana?
Vallahi kesin bir şey var, sen bana söylemiyorsun. Yaşlıyım diye kesin onlar da buralarda ben ölüp kalacağım oğlum.
Tamam tamam teyze. Senin baş parmağında kireçlenme var. Ben sana bir tane krem yazayım, onu sür.
Oh, krem yazma, krem iyi gelmiyor, iğne yaz.
İlişkide en önemli şey güvendir.
Güvender? Soru bankası değil mi o?
Hayır, güvendir.
Ha, güvendir. Yok ya.
Sence ne?
Bence de ama güvendir o.
Hayır salak, güvendir.
<laughs> Tamam öyle olsun. Bey misafirler gelecek, bir toparlan Allah aşkına.
Ya gelen gelsin, Allah Allah, ne yapayım ya?
Anne delirdin mi, insan aşağı. Çıktılar çık, çevre yoluna çıktılar.
Ya sen korsan mısın, ne işin var orada? Gelirler onlar, hadi gir içeri.
Heh, bizim mahalleye döndüler. Hadi kapıları açın, kapıları. Evet teyze, burası çok sıcak yani. Almanya hiç bu kadar sıcak değil. Bir de artı burada nem çok fazla yani.
Gamze biraz daha baklava yersen getireyim.
Teşekkürler Aykut, yemeyeceğim daha fazla, sağ ol.
Teyze anca park edecek yer bulabildim arabayı, öpeyim elini.
Sağ ol yavrum, geç otur bak şöyle. Aykut bak, Gamze'nin nişanlısı.
Kardeşim bayram mübarek olsun. Rahatsız mı arkadaş?
Oğlum hoş geldin desene. Aykut iyi misin? Aykut! Aykut!
<laughs> Allah mesut etsin Gamze bacı. Piş Aykut, kız arkadaş var mı? Var abi.
Çekinme oğlum abinden, söyle ya.
Ya oğlum şöyle sorular sormayın çocuğa. Abi ben gideyim artık ya, arkadaşlar bekliyor.
Sonra ne olmuş?
Sonra demiş ki ben nereden bileyim? <laughs> Çok tatlı ya. Sağ ol Canan abla. O senin gözlerinin tatlı görüşlülüğü.
Ablacım sen dışarı çıkmayacak mısın? Bak arkadaşların çağırıyor.
Ya abla çoluk çocukla saklambaç mı oynayacağım sokakta ya? Ablam işte. Allah'ım ya Rabbim ya baba bak iyice yavaşladı bu telefon. Değiştirelim artık ya.
Sen laftan anlamayacaksın değil mi? Bak yavrum. Bu zamana kadar sana aldığım yeni telefonlarla küçük bir cep shop açıp zenginliğin hayalini kurabilirdin. Ama sen hala utanmadan gelmiş yeni telefon istiyorsun. Bunu bize neden yaşatıyorsun? Sana yeni telefon alınmayacak. Bunu artık anla. Alınmayacak. Yeni telefon.
Yok sana bunu anla. Annen haklı. Bu evde senden başka yaşayanlar da var. Bu kadar bencil olma. Mesela kardeşin. Sürekli senin eskilerini kullanmaktan bıktı. Artık sıra onda. Sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda. Oh yeah. Nasrettin Hoca bir gün göle maya çalmaktadır. Köylülerden biri sorar. Hoca ne yapıyorsun? Sana ne? Ya bu koca köyün işi yok mu abi? Neden bu adamla uğraşıyorlar? Adam ne yapsa peşindeler ya. Hasta mısınız siz? Ya rahat bırakın adamı. Çal hocam, çal göle maya, ayıp ediyor. Neyse hoca bir gün çıkmış bir tane dala. Başlamış dalı kesme. Aşağıda köylüler izliyor. Hoca demiş ki ulan bindiğiniz dalı kesiyoruz biriniz de demiyorsunuz. Vardır bir bildiğin hocam demişler. Ulan aşağı düşsek biriniz tutmazsınız demiş hoca. Köylüler demiş ki ya tutarsak. <laughs> Aynı be Faruk, ne yapalım. Aykut sen ne yapıyorsun? Aykut? Aykut abiye ne oldu? Efendim? Eskiden diyorum abi diyordun, ona ne oldu? Abi 18 olduk artık. Bak şimdi sen benim gözümden yere acil bir iniş yaptın. Şimdi sen 16 yaşındayken biz kaçtık? 23. Şimdi sen 18 oldun. Biz kaçız? 25. Arada bir değişim görebiliyor musun? Göremiyorum abi. Ama ne hikmetse ben çok görüyorum. Doğru Aykut abi. Sen nasılsın? İyi be kardeşim, sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Çocuklar size bir haberim var. Tayinim çıktı. Maalesef seneye sizlerle birlikte olamayacağım. Hocam gitmeyin lütfen. Üzülmeyin hemen. Kim bilir? Belki bir daha denk geliriz. Şeytan görsün yüzünü ya. Hocam ne olur kalın. Gitmeyin. Bugün günlerden ne hayatım? Pazartesi. Ne pazartesi? Haftanın birinci günü. 5. yıl dönümümüzü de unuttun hayatım. Bravo sana. Kusura bakma bir tanem. Doktora gittim de bugün ben de hastalığımı öğrenince hala onun şokundayım. Ne hastalığı? Memento diye bir hastalık. 7 milyarda bir görülüyor. 15 saniyede bir her şeyi unutuyorsun. Bu yılki bahanem bu yani. Ne bahanesi? Unutmana sebep olan hastalık. Ne hastalığı? Kusura bakmayın ben sizi tanıyamadım ama umarım rahatsız etmemişimdir. Ne zamandır buradayım böyle kendi evim gibi oturdum, kusura bakmayın gerçekten.
Ciddi galiba.
Ben sana su getireyim bir tane. Sağ olun, zahmet olmasın size. Peki tek taş için hazır mısın? Evet hazırım bir tanem. Göreceğiz. Biri geldi, tanışmak istedi. Benim ilişkim var salak, görmüyor musun? Güzel. Pardon, bir yer soracaktım ama. Buradan sola dönün, 200 metre sonra da sağa dönün. Hiç fena değil. Kız arkadaşları sordu ne kadar almış? Böyle şeylerin fiyatını söylemez ama 4000 lira falan. Bravo. Uyku vakti geldi, yüzükle yatma. Bu yüzük ikimizden biri öldüğünde ya da ayrıldığımızda bu parmaktan çıkar. Sen de takacaksın değil mi hayatım yüzük? Bana yakışmaz yüzük ya. <laughs> Baba şu videoyu izlesin Allah aşkına, çok komik sabahtan beri. Ver bakayım.
Bu tabaklar konur mu misafir oğlum? Başka tabak mı var anne? Benimle gel.
Ha doğru. Anne bir de sen baksana. Ver bakayım.
Var anne. Benimle gel.
E bitti bu. E bu kadar çünkü. E çok kısa. Ya anlamadım demiyorsunuz da. Şş bak bak. Temel, Alman, İngiliz bir gün uçaktalar Fransa'ya gidiyorlar. Ya baba yıllardır Temel vize alıp yurt dışına çıkıyor ve buna gülüyorsun ya. Ya bir dinle lan. Neyse Alman uçakta osuruyor. <laughs> Durum bugün kesinleşti. Başka bir şehre taşınıyoruz. Yapma baba ya. Buradaki okula arkadaşlara çok alıştım ben. <laughs> Oğlum ben de alıştım buraya ama görev sonuçta gitmek zorundayız. <laughs> Ben tekrar nereden bulacağım o kadar? Ya hanım üzülme artık, orada da insanlar var. <laughs> Yok insan değil. Koli. Boş koli nereden bulacağım ben o kadar ya? Keşke geçenkileri atmasaydık, bir daha kullanırdık. Babacığım ben arkadaşlarla tatile gidebilir miyim? Arkadaşlarınla başınızda büyük olmadan. Ya ne olacak baba, kaç yaşında adamız şimdi, 3-4 günlüğüne gidip gelelim yazlıklarına. Sen istiyor çocuğu canlı görmek, getirecek 2 milyon dolar.
Yolda kaldım abilem, Allah rızası için lütfen.
Bu ne oğlum? Abi işlek yere koymadığınız için 2 lira toplayabildim. Yalnız burada 1,5 lira var. Evet 50 kuruşa da su aldım, helal edin. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan şarj aleti? Doktor! Al bunun böbrekleri, paranın üstünü öyle tamamlarız. Derhal. Gözlerimi kör ettiniz, böbreğimi almayın bari. Lan benim maaşım 3000 lira, nereden bulayım 2 milyon dolar? Ne 2 milyon doları baba? Yok sana demedim oğlum. Yok gidemezsin, başınıza bir şey gelir. Canım annem, anneler günün kutlu olsun.
Sağ ol canım oğlum benim, maşallah unutmazmış.
Kutlu olsun olsun da biz de imalathanede çalıştık. Annen tek yapmadı yani. Ya baba kıskanma, senin yerin de ayrı.
Kıskanıyor baban, kıskanıyor.
Ya ne kıskanacağım, imkan olsa ben doğururdum oğlum ama annen istedi. Deniz atı mısın sen baba, nasıl doğuracaksın?
Ha, oğlum söyledi bana, deniz atının erkeği doğuruyormuş.
Şimdi benim suçum deniz atı olmamak mı? Bu konuda nasıl üste çıktın ya? Sen kendi kendine konuşuyorsun kardeşim. Saçmalama lan, sen kendi kendine konuşuyorsun. Ya bırak git Allah aşkına. Lan bir susun be. Burada kendi kendine konuşan tek kişi benim. Allah Allah, senin de özelliğin var, biz niye konuşamıyoruz? Haklısın, sana ne oluyor ya? Oğlum sen kendine konuşmuyor musun? Sen
Tamamdır, şifren ne anne? Ha şifrem. Ben girerim, sen çekilsen.
İyi gel gir. Niye bakıyorsun şifreme? Tamam hadi bakmıyorum hadi.
Vallahi bakıyorsan şifremi çık.
Ya anne ne yapacağım senin şifreni Allah aşkına ya? Ya anne kitleme açsana. Ne yapacağım şifreni?
1965 enter. Şifreniz yanlış. Caps Lock açık unutulmuş olabilir. Sen şifremi mi çalmaya çalışıyorsun benim? Caps Lock ne?
Oh, ben doydum. Size afiyet olsun. Ya yesene şunlardan oğlum. Annen yapmış o kadar, sen genç adamsın ye. Baba vallahi çok yedim, yeter.
Oğlum hiçbir şey yemedin, yesene şunlardan.
Anne fullledim, bitti kapasite, doldum ya.
Büyüklere karşı gelinmez öyle. Sen ne saygısız olmuşsun ya. Hadi ye.
Babaanne vallahi zorlama, yiyeyim.
Genç adamsın sen oğlum, hadi ye şunlardan.
Ya enerjiye ihtiyacın olur senin, genç adamsın, ye hadi şunları.
Merhaba. Aydın amca, Aykut evde mi? Gel Mustafa gel, otur yavrum. Merhaba teyze. Aykut öldü. Ne ölmesi, daha dün beraberdik. Doktorlar söyledi. Kolesteroldenmiş. Aydın amca 25 yaşında çocuk nasıl ölsün kolesterolden?
<laughs> Dur oğlum, ben sana helvasından koyayım Aykut'u, onu ye.
Yok Aysel teyze, ben yemeyeyim, sağ ol. Ya genç adamsın sen, ne olacak, koy yanım ye.
Ya yiyin oğlum, siz gençsiniz, yiyin. Ben şu tabağı alttaki öğrencilere götüreyim. Yazık, kokmuştur, canları çeker. Buyurun yavrum, buyurun hadi. Arkadaşlarına yersiniz. Tabağı boşaltın.
Yok yok teyze, onlar yemez. Tabak kalsın. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederiz. Bendeki bu aşkı heves mi sandın? 3-5 gün sonra biter mi sandın? Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Böyle bir sevdayı sen kimde gördün? Ne Leyla ne Mecnun böyle sevmedi. Böyle bir aşk. Come on come on Leyla. Come on come on Mecnun.
Çocuğun alnındaki iz Dumbledore. Kim olduğunu bilirsin senin izi.
Oh evet. Şerefsiz Voldemort. Alnına TEDAŞ işareti çizmiş ya. Kundaktaki bebeğin ne günahı var Allah aşkına ya.
Hayatım ekmek alıp geleyim ben, sen de sofrayı hazırlayıver. Tamam bir tane.
Cüzdanı unuttuk.
Bu ses ne ya? Hayatım ne yapıyorsun? Saç var burada. Kimin bu saçlar söyle. Aşk olsun, ben böyle mi görünüyorum? Şekle takılı kalmayalım. Önemli olan konu. Tabii ki de ben de her sevgili gibi kıyafetine karışmak durumundayım. Mini bölümlerde etek kullanılamaz. Kullanılması teklif dahi edilemez. Diz bölümünde de etek kullanmak oturup kalkarken oluşturacağı risklerden dolayı sevgilin senin için ideal etek boyunu bilekten bir karış yukarısı olarak hesapladı.
Saçmalıyorsun, hayatta giymem ben öyle.
Peki bir şey dikkatini çekti mi?
Ne?
Kız neden bu kadar mutlu?
Ne bileyim, neden mutlu?
Çünkü eteği böyle giymiş ve sevgilisiyle tartışmamışlar. O yüzden mutlu kız. Hocam 1402 yılında kaç tane şehzade vardı? 1402'de... Siz nasıl tarih öğretmenisiniz ya arkadaşlar? <laughs> Oğlum her şeyi nasıl aklımda tutayım? Arkadaşlar bence imza toplayıp hocayı okuldan attıralım. <laughs> Çocuklar yapmayın. Peki bu soru sınavda çıksa ve biz yapamasak vebali sizin olmaz mı hocam? Sen bunu nasıl bilmezsin? Araştır gel, ödev olsun sana. Devam edelim. Baba doğum günün kutlu olsun, nice yaşlar. Sağ ol canım oğlum, sağ ol. Hadi dikkat et kendine, sağ ol. Bak yaramaz falan ama unutmaz doğum günümü.
Maşallah oğluma benim. Oğlum babanın doğum günü bugün, aradın mı?
Anne oyun oynuyorum, ararım.
Ne oyun? Bırak oyunu. Ara babanı çabuk.
Yaman Yıldız Tilbe. Karpuz getir Aç odanı gireyim ben gireyim. Ben gireyim. Aha, uyan uyan sar beni. Yar olduğunu bileyim ben bileyim. Ben bileyim. Aha, karpuzlar yenmez oldu. Sıcaktan benzin soldu. Bir yar sevdim o da gitti de gelmez oldu. Karpuzlar yenmez oldu. Karpuzlar, karpuzlar. Yaz geliyor bir tanem. Güneş, kum, deniz, sahil.
Evet bir tanem ya, çok güzel.
Peki yazlığınız var mı?
Evet, Ayvalık'ta var bir tane.
Bizim yok. Günümüzde kaç ilişkinin taraflardan birinin yazlığa gitmesiyle son bulduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hemen göstereyim. %90.
Ne yapacağız peki?
Valla bütlere mi kalırsın, sanayide işe mi girersin bilmem ama rakamları görüyorsun. Al bir tanem yeni hattını bak, düzgün insanlara ver, gözünü seveyim.
Merak etme bir tanem, 2-3 yakın arkadaşım var, onlara vereceğim numaramı zaten. Ya ne bileyim nereden bulmuş ya, of.
Allah Allah, kimlere verdin sen bu numarayı?
Esra ile Hande'yi biliyorsun, bir de Gamze'ye verdim.
Gamze kim?
Gamze eski sevgilimin kız kardeşi, onunla hala görüşüyorum ama o vermez, niye versin ki?
Eski sevgilinin kardeşine... Lan adama mesaj atsana sen direkt, bu benim yeni numaram kaydet diye. Kara üzüm habbesi, le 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 canım o gönlüm sevmez herkesi. Esmer sen güzelsin, olursa o kız olsun. Le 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 canım o esmerler hovardası. Esmer sen güzelsin, gelme biye, küstüm siye. Gelme biye, küstüm siye. Gelme biye, o küstüm siye. Gelme biye, valla küstüm siye.
Abim tuttuğun altın olsun abi.
Allah çoluğuna çocuğuna bağışlasın. Hayatım evde misin?
Bakımdayım şekerim.
Çocuklar nerede?
Çocuklar hafta sonu Sheraton'da kalacakmış.
Güzel. Biraz soğuk gibi, hizmetçiye söyle de şömineyi yaksın. Lan senden benden zengin bunlar ha. Türk filminde çocuğunun hastalığı ne olursa olsun ilaç parasını sevişerek karşılayan anneler. Soğuk al, bronşit. 3 lira Nurofen parası yok. Zengin adamlar da hastane koridorunda bekliyor. Birinin çocuğu hasta olsa da anasıyla sevişsek diye. <laughs> Bence işin kılıfı.